Evet, hemen Leon'la tek hesaplaşmaya başlayalım. Bir dakika. Gildam. Allah. Tablet düştü. Tablet düştü. Tablet. Tablet. Orada hemen hemen hemen. Ben <clears throat> öldürecek birilerini buldum. All Epic <laughs> öldü bile. Zıplayarak kaçmayı düşünüyordu, öldü. Şöyle hop. Easy'siniz. Hoppa Dojake. O kaçtı. Daha deminki adamın yapmaya çalıştığı şeyi yaptı. Hoppa. Dur dur dur, önde hareket edemedim. Dur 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 lan dur. Öldüm. Ve 8. kişi olarak. Kaç kupa kaybettim be? Ha, bir kupa kazanmışım bir de. Let's go. Tekrar oynayalım. Bir de iyi oynadım sanıyorum. Çok tatlı bakıyorum. Uvu. Uvu. Adamı uzaktan vurdum. Adam bana yetişemiyor ki uzaklığı. Uzak vurma mesafesine. Pin me. Setup on. Aha. Gel buraya, senin setup'ını çalacağım. Bilgisayar setup'ını çalacağım. Hoparlör setup'ı olsun o. Git lan. Öldürecek beni. Hop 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 hop, vurma vurma vurma. Dur. Tırnağımla oynuyorum. Olmaz olmaz olmaz. Git. Git paylanço seni. Rapçi seni, rapçi. Gelme. Colt adam. Colt adam. Öldün ki. Colt adam öldü. Oğlum sen beni nasıl buldun? Öldürecek beni, öldürecek beni. Ben nasıl öldürdüm lan onu? 4 kişi kalmış. O ne ne ne, ben başka bir yere bakıyordum. Kaçtım ben, kaçtım, ben yokum, ben yokum. Ben yokum, ben yokum, ben can dolduruyorum.
Tamam. İşaretler gitti mi? Partiküller gitti, okey. Buraya gelirse tak at düşeceğim. Şuradan gideyim de. Hemen tak diye vuracağım böyle. Sinsi vuruşu. Aha orada. O ne lan, sen şeyli misin? Aa iki kişi. Aa dört kişi miymişiz? Daha yeni fark ediyorum. Git buradan. Ah. Hayır. Gelme. Gelme. Oğlum bunlar takım olmuş. Kaç olmuş? 6. Ama 6. 6 değil yani. 6. <laughs> Anlatıyorum ben onu ya. Ay. Helikopter, helikopter. Ne yapıyor Max ya? Üf, Nita. Nita'yı bulduk arkadaşlar. Nita'yı bulduk. Nita'yı bulduk. Nita oradaki Spike'ın hani ayısının şeyini giymesi hani. Neydi onun maskesi ha? Bu Spike de her şeyin şey maskesini giyiyor ya. Öldürdüm. Ağla, ben öldürdüm, ağla. <laughs> Ağla Spike ağla. Bir daha Spike'ı mı indiriyoruz? Spike'ı mı indiriyorum? Spike'ı. Lan git sen de Frank misindir? Osuruk veren misindir? Bana vurmaya mı çalışıyorsun sen? Ben de kaçağım. He he, ben buradayım. <laughs> Hesaplaşmaya kadar geldim, daha ne yapayım ben ya. Ama çok kötü bir hesaplaşmada kalmışım. Git buradan. Mama. <laughs> Kaç. Kaç git. Kaç Leon. Kaç. Hayır. 500 canı kaldı sadece. İki vursaydım ölüyordu zaten ya. Kaç kupa? 8 kupa. Let's go. Yani 9 kupa demek istedim. Ustalık rütbesi yükselmiş. Bir kaç kupa geldiğine bakalım. Dur şurayı çekeyim. Çekmeme gerek kalmadı. Destansı ne ya? 16 kupa, okey. Buraya geliyor. Yeni sezonu sevmedim. Neden? Çünkü ben buradaydım. Ben buradaydım. Bakın. Ben buradaydım, tamam mı? Ben buradaydım. Ve Brawl Pass alacaktı abim bana.
Dur şuradan çıkalım hemen. Hoppa. Huba. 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 Cuba gubba. Savaşıyormuş Muhammedullah. Çift hesaplaşma açacağım. Birazcık risk alsam da. Kumar <laughs> Bunun adını söylemesek daha iyi. Kötü kelime. Aa, bende Hank var. Sana bir Hank koyarım. <laughs> Hank yani o anlamdaki Hank değil. Siz bilmezsiniz herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu Carl mı? Oğlum sen ajan mısın? <laughs> Ne yaptın kendine? Şey yapmış ya. Gizli karargaha gider gibi. Öldüm. Ne zıplamış? Ben zıpladım. Zıpladım. Ben zıpladım. Bak ben zıpladım. Ben zıpladım. Bir daha oynamayacağım çift hesaplaşma. Asla asla. Daha asla çift hesaplaşma oynamayacağım. Bir dakika, biri geldi, bakacağım. Kim geldiğine bakacağım. Bir dakika. Siz koruyun. Siz oynayın, koruyun. <laughs> Dur dur. Bakacağım sonra. Maçtan sonra. Maçtan sonra zaten kapatıyorum bu maçtan sonra. Videoyu. Ben kaçar. Ben Sade'yi öldüreceğim. Sade'yi öldüreceğim. Ben ona sürekli Sade diyorum ya. Shade. Shade olsun hadi. Hadi Shade olsun hadi. Hadi. Ay gıcık da bu gıcık, hadi hadi. Hadi lan, beni sıkıştırmayın. Aa, git git Lumi git. Aa. Görüşürüz. Bir dakika bitiş yapayım. Kuçkuba ha kuçkuba. <laughs> Kuçkuba. Bra. Kuçkuba. Bra. Kuçkuba ne ya? Açmışken. Efsanevi gelir mi? Gelmez. Ben biliyorum. Düşünsene bunda efsanevi geliyormuş. Açayım mı? Zaten elmaslarım hiçbir şey. Geç aman. Efsanevi çıkar sonuçta. Çıkmadı. Evet.
Dondum bir anlık. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Kapayım.